18 Aralık Cumartesi günü İstanbul Episkoposu olarak kutsanan Monsenyör Massimiliano Palinuro'nun Çobanlık Hizmetine Başlama Merasimi İstanbul Kutsal Ruh Katedrali'nde yapılan coşkulu bir, heyecanlı bir törenle gerçekleştirildi.
18 Aralık Cumartesi günü İstanbul Episkoposu olarak kutsanan Monsenyör Massimiliano Palinuro'nun çobanlık hizmetine başlama merasimi İstanbul Kutsal Ruh Katedrali'nde gerçekleştirildi. Tören kalabalık bir izleyici kitlesiyle ve birçok kilise önderinin refakatinde düzenlendi. Heyecanlı kalabalık arasından geçen Episkopos Massimiliano'ya katedralin rektörü Peder Nicola Masedu, hürmet gösterisi olarak onun sürüsü için acı çeken ve ölen Mesih'le ilişkisinin bir hatırlatıcısı olan bir haç sundu. Ardından Monsenyör Massimiliano, kutsal suyla kendisini ve sonra tüm katılımcıları törende hazır bulunan geleneksel kilise önderlerinin refakatlerinde kutsadı. Daha sonra Efkaristiya Şapeli'nde kısa bir süre hürmetle diz çöktükten sonra Kutsal Efkaristiya ayinine has cübbeleri giydi. Havarisel mektup Kutsal Ruh Katedrali'nin rektörü Nicola Masedu tarafından okunduktan sonra yeni episkopos Monsenyör Lorenzo tarafından katedrasına yani makamına oturmaya davet edildi.
Bir hizmetkardır. Pater non Dominus bir efendi değil, bir babadır. Bir prens değil, bir kayadır. Bir otoriter değil, bir lider.
Havarisel yönetici olarak Monsenyör Piretto daha sonra çobanlık asasını yeni episkoposa sundu ve teslim etti. Uygun bir ilahi eşliğinde Monsenyör Massimiliano, diyosezen rahiplerin, din adamlarının, rahibe ve diğer adanmışların temsilcileriyle inananlar tarafından selamlandı. Kutsal Efkaristiya kutlaması yeni episkoposun başkanlığında olağan şekilde devam etti. Verdiği vaazında şunları söyledi.
Meryem ve Elizabeth arasında gerçekleşen karşılaşma iki özel annenin karşılamasıdır. Meryem, rahminde kurtarıcı Mesih'i taşırken, Elizabeth ise yol açan Yahya'yı taşımaktadır.
Kutsal Ruh tarafından esinlenen her ikisi de bir yandan peygamberlikte bulunurken, diğer yandan da Rabbin kendilerinde gerçekleştirdiği büyük işleri övmektedirler. Episkoposluk görevinde seleflerin arasında olan Büyük Aziz 23. Yuhanna, Türkiye'yi ve insanlarını, kültürünü, dilini ve değerlerini samimi bir şekilde sevmeyi bilmiş, günlüğüne şu sözleri yazmıştı. Türk dili üzerine çalışmayı büyük bir itina ve kararlılıkla sürdürmeyi arzu ediyorum. Allah'ın beni gönderdiği Türk halkına sevgi besliyorum. Sevgili dostlarım, bu vatana ve bu millete duyduğumuz aynı sevgi sizlerle kardeşlik ve beraberlik yolculuğunu paylaşmak için beni vatanımı terk etmeye, bu ülkeyi kendi vatanım gibi sevmeye itti. Sizlerden beni sabır ve nezaketle karşılamanızı rica ediyorum. Hep birlikte yürüyerek Allah'ın krallığının gelişini hızlandıralım.
Vaazı bittikten sonra merasimde hazır bulunan Rum ve Ermeni patriklere, Süryani Metropolite, Türkiye Musevi Cemaati Hahambaşı'na, Luteryan ve Protestan kiliselere özel teşekkür etmek istedi. Kadasetli 2. Sahak ve Ekümenik Patrik Bartolomeos hem bu hizmete başlama merasimi sevincini ifade etmek hem de herkesin iyiliği için birlikte çalışmak istediklerini teyit etmek için kısaca söz aldılar. Saint Antoine Kilisesi'nin başrahibi Yusuf Robu tarafından yönetilen Katedral Korosu ve Simon Harting Org da bu çok özel törene güzel bir şekilde renk kattı. Ayin sonunda tüm katılımcılar yeni episkoposu tebrik ettiler. Salgından dolayı herkese bir ikram paketi verildi.